Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Who Is oynayacağız. Seviye birdeyiz. Hangi kadın adamın eşi demiş. Demiş ki e, pembe kazaklı. O benim kocam. Biz evliyiz. E, ne olabilir? Bakın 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 burada bir şey var. Evlilik cüzdanı. Doğru cevap A. Evet. Oldu. Yaptık bu arada arkadaşlar. Ee, biraz uzun sürecek galiba. Evet, internetimi kapatıp. İşte tam da bu yüzden yakın gözlüklerini takmalı demiş. Kim hamile değil, sürekli açım. Belim kopacak, kopmak üzere. Ee, ne alabilirim? Ay, yastık çıktı içinden karnının. Doğruymuş. Sadece herkesin pastasını yemek için bir bahane uydurmak istedi. Ee, hayır, teşekkürler. Kim sahtekar? Hadi piknik yapalım. Yemekler harika olacak demiş bize. Burada bir suyumuz var. Biraz sesini açayım istersen. Şu... <laughs> Yine aynı sıktım. Sonra da sıktım. Aa! <laughs> Korkunç. Piknik yemeği için burada olmalı. Hemen bataklığına geri dön. <laughs> Kim kötü bir kötü adam değil? Bakalım. Uçağımı kaçır, kaçıracağım. Aa. Abi saniye. Aa. Bunu... Arkadaşlar içinde bir şey var. Bu adamın niyeti bozuk belli. <laughs> Bence de belli. İçinde bir şey vardı. Beş bölümde. Evet. Bunu kim yaptı? O bir katil. Ben masumum demiş.
Nope.
Aa.
Elinde kan var. Çok amatörce. Daha sonra ellerini yıkaması gerekirdi. Yok canım, çok iyiydi. Bildiğimden değil. Cidden bana öyle bakmayı keser misin? <laughs> Hayır. Teşekkürler. Kara kedi nerede? Bu mu? Hayır. Ay bu mu? Hayır. Hayır, bu da değil. Aa! Ne kadar tatlı. Çok güzel. Bu emeklilikten sonraki kedi kadın mı? <laughs> Değil. <laughs> Kim kimi aldatıyor? İşteydim demiş. Arkadaşlar bakın burada bir çorap var. Burada e, içecekler var. Ve burada adamın iş var. E, iş yerinden daha yeni geldiğini belli eden e, çantası var. Doğru cevap A yani. Bir çorap fazladan bir kadeh ve kocası eve yeni geldi. Evde başka birisi olmalı. Haydi şimdi nerede saklandığını öğrenelim demiş. Kurt adam hangisi? Burada mı? Ne olabilir? Oo! Aymış kurt adam. Biri hemen korkusuz Metin'i çağırsın. <laughs> Devam edelim. Neden her seferinde bu çıkıyor acaba? Kim gerçek bir prenses değil? Arkadaşlar bu masal bir, size bir size bir masal anlattı mı? Baloya yetişmeliyim. Prens beni seçecek. Arkadaşlar bu kül kedisinin masalı.
Oh.
Doğru cevap. Doğru cevap demeyelim de doğru kız oymuş. Çabuk ayakkabını orada bırak ve kaç. <laughs> Ee, bakın burada var. Bu. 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 Ondan sonra ondan sonra son bir tane kaldı pizza dilimi. Onu da şöyle her yere tıkla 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 yapalım. Aa, buldum bile. Sanki bu yiyecekler kızların kondisyonunu bozmak için hain bir plan içindeler. Arkadaşlar bu seviyeyi de oynayıp bitireceğim. Onun gerçek sevgilisi kim? Evlen benimle. Son, sana aşığım. Evet kurbağa. Evet. Buymuş. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, yazımızı da okuyalım. Rahatsız Banu bu bölümü oynadıktan sonra bir kurbağayı öpmeye çalıştı ama zehirlendi. Bay bay arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.